Bir fener düşünün. Karanlık bir gecede, fırtınanın ortasında gökyüzünü şimşekler yarıyor. Dev dalgalar kayalara çarpıyor ve kilometrelerce öteden görünen tek şey o fenerin ışığı. Denizciler için bu ışık yaşamla ölüm arasındaki tek farktı. Yanıp sönen ışık gemilere yol gösteriyor, onları kayalıklardan ve felaketlerden uzak tutuyordu. Ama bu ışığın arkasında bir bedel vardı. Çünkü o fenerler kendiliğinden yanmıyordu. O ışığın sürekli parlaması için birilerinin gözünü kırpmadan onu koruması gerekiyordu. İşte o kişilere de fener bekçisi deniyordu. Fakat bekçilik sandığınız gibi kolay ve orta düzeyli bir iş değildi. Aylarca, bazen yıllarca denizin ortasında, küçücük bir adada ya da kayalıkların üzerinde tek başına yaşamaktı. Gözünüzü kapadığınızda dalgaların sesi kulağınızda çınlıyor, rüzgarın uğultusu beyninizi delip geçiyordu. Gündüzleri sıkıcıydı, geceleri ise korkunç. Ve insan zihni bu kadar yalnızlığa ve bu kadar monotonluğa dayanabilecek şekilde yaratılmamıştı. İşte bu yüzden tarih boyunca deniz feneri bekçilerinin büyük bir kısmı aklını yitirdi. Bazıları kendi kendine konuşmaya başladı, bazıları denizin dibinde tuhaf sesler duyduğunu söyledi, bazıları ise ardında hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboldu. Deniz feneri bekçilerinin her gün ama her gün yapması gereken görevleri vardı. Sabah olduğunda ilk iş lambanın yakıtını doldurmak, sonra cam mercekleri silmek, tuzdan ve nemden arındırmak, ardından mekanizmayı kurmak, fitilleri ayarlamak, ışığın kusursuz bir şekilde yanmasını sağlamak ve gece olduğunda aynı şeyleri tekrar tekrar yapmak. Günler, haftalar, aylar boyunca değişmeyen bir döngüydü. Monotonluk öyle ağır basıyordu ki bekçiler zaman kavramını kaybetmeye başlıyordu. Günlerden hangi gün olduğunu, hatta yılın hangi ayında olduklarını bile unutabiliyorlardı. Günlükleri incelendiğinde çoğunun aynı cümleleri tekrar tekrar yazdığı görülüyordu. Bugün rüzgar sertti, lambayı temizledim, deniz dalgalıydı, uyudum. Ve bu tek düzelik insan zihnini adeta kemiren bir kurt gibiydi. Bazı psikiyatristler fener bekçilerinin yaşadığı bu ruh halini modern çağda astronotların veya kutup araştırmacılarının yaşadığı izolasyona benzetiyordu. Ama arada büyük bir fark vardı. Astronotların ya da bilim insanlarının görevleri çeşitlilik içeriyor, sürekli yeni şeylere maruz kalıyorlardı. Oysa fener bekçilerinin tek görevi vardı: Işığı sürekli açık tutmak. Üstelik tek başına çalışmıyorsanız, yanınızda bir veya iki kişiyle birlikteyseniz bu da ayrı bir sorun yaratıyordu. Küçücük bir alanda hep aynı yüzleri görmek. En küçük tartışma bile günlerce süren gerginliklere dönüşüyordu. Tarih kayıtlarında sırf küçük bir görev paylaşımı yüzünden birbirine düşman olan, hatta kavga eden bekçilerden söz edilir. Monotonluk öyle bir noktaya varıyordu ki bazı bekçiler kendi görevlerine anlam yükleyebilmek için anlamsız alışkanlıklar geliştirdi. Kimi her sabah merdivenleri sayarak inip çıkıyordu, kimi denize taş atarak saat tutuyordu. Bazıları ise saatlerce boş duvara bakarak hayaller kuruyordu. Gerçekte olmayan dünyalarda kayboluyorlardı. Fener bekçilerini deliliğe sürükleyen tek şey yalnızlık ya da monotonluk değildi. Kendi görevlerinin içinde gizlenmiş çok daha sinsi, çok daha ölümcül bir düşman vardı. Zehirli metaller. on dokuzuncu yüzyılda deniz fenerlerinin çoğu mercekleri döndürmek için devasa mekanizmalarla çalışıyordu. O ağır cam yapılar kusursuz bir biçimde dönmek zorundaydı. Bunun için de mühendisler basit ama ölümcül bir çözüm bulmuştu. Civa havuzları. Dev bir kaseyi andıran bir metal hazne civa ile dolduruluyordu. Mercekler de bu sıvı yüzey üzerinde kayar gibi dönüyordu. Harika bir mühendislik çözümüydü. Ama aynı zamanda ölümcül bir tuzaktı. Çünkü civa oda sıcaklığında buharlaşabilen görünmez bir zehirdi. Her nefeste, her dokunuşta insan bedenine sızıyor, sinir sistemine zarar veriyordu. Başta fark edilmezdi. Bekçiler hafif titremeler yaşıyor, sonra unutkanlık başlıyordu. Geceleri uyuyamıyor, gündüzleri ani öfke patlamaları gösteriyorlardı. Daha sonra halüsinasyonlar, paranoya, şiddet eğilimleri ve sonunda geri dönüşü olmayan akıl çöküşü. Bunun yanında fenerlerde kullanılan bir diğer madde de kurşundu. Lambalarda, metal aksamda ve bazen de inşaat malzemelerinde bolca bulunuyordu. Uzun süreli temas kurşun zehirlenmesine yol açıyordu. Baş ağrıları, mide sorunları, davranış bozuklukları ve nihayetinde delirium ortaya çıkıyordu. Peki bu delirium nedir? Delirium, akıl sağlığına etki eden ani bir zihinsel değişimdir. Bir kişinin düşünce, algı ve davranışlarının hızlı bir şekilde etkilendiği ve hızlı bir şekilde ortaya çıkan bir akıl sağlığı sorunudur. Bu duruma sahip kişilerin gerçeklikle bağlantısı bozulabilir. Zaman ve mekan kavramı kaybolabilir ve mantıksız veya uygun olmayan söz davranışlar sergilenebilir. Tarihte bunun çarpıcı örnekleri var. bin yedi yüz elli beşte İngiltere'deki Eddystone Feneri'nde çıkan bir yangında fener bekçilerinden biri öylesine tuhaf bir davranış sergiledi ki bugün hala tartışılıyor. Yangından kaçarken erimiş kurşun parçalarını yuttuğu iddia edildi. Yapılan otopside midesinde iki yüz gram kurşun bulundu. İnsanlığın gördüğü en tuhaf trajedilerden biriydi. Ve bir sürü bu tarz örnek olaylar vardı. Geçmiş zamanda bir fenerde iki bekçi arasında gerilim o kadar artmıştı ki içlerinden biri cinnet geçirip diğerini öldürdü. Ardından kendini denize bıraktı. Kurtarma ekipleri geldiğinde yalnızca kan lekeleri ve sessizlik bulmuştu. Ve bunlardan çok daha fazla gizem barındıran ise fener bekçilerinin gizemli kayboluşlarıydı. Atlantik kıyılarında kayıtlara geçen bir vakada fenerde görev yapan iki bekçiden biri ani bir cinnet geçirip ortadan kayboldu. Diğeri ise günlüğünü arkadaşım geceleri denizden gelen sesleri duyduğunu söylüyordu diye yazdı. Birkaç gün sonra o da kayıplara karıştı. Bu tarzda çok fazla örnek var ama bugün size bunların en popüler örneğini anlatmak istiyorum. Bu olay tüm deniz tarihinde bir gizem olarak kaldı. Flannan Isles Feneri vakası. altı Aralık bin dokuz yüzde küçük bir gemi ücra dış Hebridler'deki Flannan Adalarına doğru yola çıkmıştı. Hedefi fener bekçileri dışında ücra bir ada olan Eilean Mor'daki deniz feneriydi. Ada ıssız olmasına rağmen her zaman insanların ilgisini çekmiştir. Adını altıncı yüzyılda yaşamış İrlandalı bir piskopos olan ve daha sonra aziz ilan edilen Aziz Flannan'dan almıştır. Adaya bir şapel inşa ettirmiş ve yüzyıllar boyunca çobanlar koyunlarını otlatmak için adaya getirirlerdi. Ancak o ücra köşeyi mesken tuttuğuna inanılan ruhlardan korktukları için asla geçemezlerdi.
Kaptan James Harvey aynı zamanda yedek can kurtaran bakıcısı Joseph Moore'u da taşıyan geminin kaptanıydı. Gemi iniş platformuna ulaştığında Kaptan Harvey onları bekleyen kimseyi göremeyince şaşırdı. Dikkat çekmek için düdüğünü çaldı ve bir uyarı işareti gönderdi. Hiçbir cevap gelmedi. Joseph Moore daha sonra kürek çekerek kıyıya çıktı ve deniz fenerine çıkan dik merdivenleri tırmandı. Deniz fenerine vardığında Moore bir şeylerin ters gittiğini hemen fark etti. Deniz fenerinin kapısı kilitli değildi ve giriş holündeki üç mazotlu paltodan ikisi kayıptı. Moore mutfak alanına doğru ilerledi ve orada yarı yenmiş yiyecekler ve sanki biri aceleyle yerinden fırlamış gibi devrilmiş bir sandalye buldu. Bu tuhaf manzaraya bir de mutfak saatinin durmuş olması eklenince durum daha da tuhaflaştı. Moore deniz fenerinin geri kalanını aramaya devam etti. Ancak deniz feneri bekçilerinden hiçbir iz bulamadı. Kaptan Harvey'e haber vermek için gemiye geri döndü ve ardından kayıp adamları bulmak için adalarda arama emri verdi. Ancak hiç kimse bulunamadı. Harvey hemen anakaraya bir telgraf gönderdi ve bu telgrafta Edinburgh'daki Kuzey Deniz Feneri Kurulu karargahına iletildi. Telgrafta şunlar yazıyordu. Flannans'ta korkunç bir kaza yaşandı. Üç muhafız, Ducat, Marshall ve MacArthur adadan kayboldu. Bu öğleden sonra oraya vardığımızda adada hiçbir yaşam belirtisi yoktu. Ve ayrıyeten bir diğer ipucu ise saatlerin durması ve diğer işaretlerdi. Kazanın yaklaşık bir hafta önce meydana geldiğini gösteriyordu. Birkaç gün sonra kaybolan üç adamı da işe alan ve onları şahsen tanıyan kurulun üst düzey yöneticisi Robert Muirhead kayıpları araştırmak üzere adaya doğru yola çıktı. Deniz fenerini inceleyen Joseph Moore'un daha önce bildirdiklerinin dışında hiçbir şey bulamadı. Tabi deniz fenerinin seyir defteri hariç. Muirhead son birkaç günün kayıtlarının alışılmadık olduğunu hemen fark etti. on iki Aralık'ta ikinci asistan Thomas Marshall yirmi yıldır hiç görmediğim kadar şiddetli rüzgarlar olduğunu yazdı. Ayrıca baş muhafız James Ducat'ın çok sessiz olduğunu ve üçüncü asistan MacArthur'un ağladığını da fark etti. Son sözde tuhaf olan şey MacArthur'un deneyimli bir denizci olması ve İskoçya anakarasında sert bir kavgacı olarak bilinmesiydi. Ve bu kadar sert birisinin bir fırtına için ağlaması da gayet enteresandı. Son günlük kaydı on beş Aralık'ta yapılmıştı. Sadece fırtına sona erdi, deniz sakin, Tanrı her şeyin üstündedir yazıyordu. Günlükleri okuduktan sonra Muirhead'in dikkati giriş salonunda bırakılmış olan yağlı deri paltoya kaydı. O dondurucu kışta deniz feneri bekçilerinden biri neden paltosunu çıkarmadan dışarı çıkmıştı? Dahası kurallar ve yönetmelikler bunu kesinlikle yasaklarken neden üç deniz feneri çalışanı da aynı anda görev yerlerinden ayrılmıştı? İniş platformunun aşağısında başka ipuçları da bulunmuştu. Muirhead burada kayaların her yerine saçılmış ipler fark etti. İpler genellikle platformdan yirmi bir metre yukarıda bir ikmal vincinde kahverengi bir sandıkta tutulurdu. Belki de sandık yerinden oynayıp devrilmişti ve deniz feneri bekçileri onları kurtarmaya çalışırken beklenmedik bir dalga gelip onları denize sürüklemişti. Bu ilk ve en olası teoriydi ve Muirhead bunu Kuzey Deniz Feneri Kurulu'na sunduğu resmi rapora dahil etti. Ancak bu açıklama Kuzey Deniz Feneri Kurulu'ndaki bazı kişileri ikna etmedi. Birincisi, neden cesetlerin hiçbiri kıyıya vurmamıştı? Adamlardan biri özellikle de Aralık ayında dış Hebrid adalarında olduğumuz için paltosunu almadan neden deniz fenerinden ayrılmıştı? Üç deneyimli deniz feneri bekçisi Neden bir dalgaya hazırlıksız yakalanmıştı? Bunların hepsi iyi sorular olsa da en alakalı ve ısrarcı soru o sırada hava koşulları ile ilgiliydi. Denizler sakin olmalıydı. Yakındaki Lewis Adası'ndan deniz feneri görülebildiği için hava koşulları kötü olsa bile adadan görülebilirdi. Sonraki yıllarda Eilean Mor'daki deniz feneri bekçileri rüzgarda üç ölü adamın isimlerini haykıran garip sesler duyduklarını bildirdiler. Kaybolmaları ile ilgili teoriler yabancı istilacıların adamları yakalamasından uzaylılar tarafından kaçırılmalarına kadar uzanıyordu. Kaybolmalarının sebebi ne olursa olsun bir şey veya biri o üç adamı yüz yıldan uzun bir süre önce o kış günü Eilean Mor kayasından kaçırmıştı. Bugün modern teknoloji deniz fenerlerini otomatik hale getirdi. Artık çoğu fenerde insan çalışmıyor. Işıkları bilgisayarlar ve sensörler yönetiyor. Bir zamanlar hayatlarını bu ışıklara adayan, kar fırtınalarında, kasırgalarda, ölüm sessizliği içinde görev yapan o insanlar artık yok. Ama geride insan doğasının sınırlarını gösteren onlarca hikaye kaldı. Kimileri delirdi, kimileri kayboldu, kimileri de ömrünü yalnızlıkla tüketti. Deniz fenerleri bugün hala ayakta. Deniz kenarında o ışığı gördüğümüzde belki sadece denizcileri yönlendiren bir işaret olarak düşünüyoruz. Ama aslında o ışık içinde karanlığa karşı verilen binlerce kişisel savaşı da barındırıyordu. Ve belki de en ürkütücü gerçek şuydu. O fenerlerin ışığı dışarıdaki denizi aydınlatırken içerideki karanlığı hiçbir zaman yok edemedi.